Önemli bir haber, Avrupa Birliği Konseyi üye ülkelerle Avrupa Parlamentosu arasında müzakere edilen kara para aklama ve terörün finansmanının önlenmesi için finansal sisteme katı kurallar getirecek yeni düzenleme paketinde uzlaşı sağlandığını açıkladı. Şimdi detaydan bahsedelim. Buna göre Avrupa Birliği mali sisteminin yasal çerçevesi kara para aklama ve terörün finansmanına karşı korumak için güçlendirilecek. Avrupa Birliği genelinde mali kurallar uyumlu hale getirilecek. Suçluların yasa dışı gelirleri aklamak veya finansal sistem aracılığıyla terörist faaliyetleri finanse etmek için kullandıkları boşluklar artık giderilecek. Bu alanda üye ülkelerdeki mali kurumlar arasında işbirliği arttırılacak. Suçluların kara para aklamasını zorlaştırmak için Avrupa Birliği ülkelerinde büyük meblağlardaki nakit ödemeler artık yasaklanacak. on bin euroyu aşan nakit ödemeler yapılmayacak. Avrupa Birliği üyesi ülkeler nakit ödemeler için on bin eurodan daha düşük sınırlar belirleyebilecek. Tespit ve raporlama da gerekecek ayrıca. Bankalar, emlak acenteleri, varlık yönetimi hizmetleri, kumarhaneler, tüccarlar, kuyumcular ve kripto varlık hizmet sağlayıcıları gibi çeşitli yükümlü kuruluşların sıklıkla üç bin ile on bin euro arasında nakit işlem yapan kişilerin tespit etmesi, doğrulaması ve raporlaması gerekecek. Üye ülkeler isterlerse yükümlü kurumlar listesine futbol kulüplerini de artık ekleyebilecek. Bu uygulama kripto sektörünü kaplayacak şekilde de genişletilecek. Kara para aklamayı önleme ve terörizmin finansmanıyla mücadele kuralları bütün kripto sektörünü kapsayacak şekilde genişletilecek. Kripto işlem kurumlarının müşterileri hakkındaki bilgileri doğrulamaları ve şüpheli işlemleri bildirmeleri gerekecek. Kripto hizmet sağlayanlar bin eurodan daha fazla miktarda işlem gerçekleştiren müşterilere detaylı inceleme yapacak ve bunları raporlayacak. Düzenleme bu aşamadan sonra Avrupa Birliği Konseyi ile A P tarafından onaylanmasının ardından Avrupa Birliği resmi gazetesinde yayınlanarak yürürlüğe girecek. Ülkelerin belirledikleri sınırlamalar var mevcut durumda. Avrupa Birliği'nin nakit ödemeler konusunda bir sınırlaması bulunmuyor. Ancak pek çok üye ülke kendi sınırlarını belirliyor. Nakit ödemeler Fransa'da bin euro, İtalya, Belçika ve Portekiz'de üç bin euro, Polonya'da on beş bin euroya kadar yapılabiliyor. Bu sınırların üzerindeki ödemelerde bankacılık sisteminin artık kullanılması gerekiyor. Mevcut durumda Almanya'da nakit ödemek için bir sınır bulunmuyor ancak on bin euro üzeri ödemelerde kimlik göstermek gerekiyor. Siz bu konuyla ilgili ne düşünüyorsunuz? Düşündüklerinizi videonun altına yazarak bizlere iletebilirsiniz.